Merhaba güzel ruh. Bu video ile karşılaştıysan belki 1-2 dakika nefes almak için, durmak için kendine izin verebilirsin. Şu anda her ne yapıyorsan lütfen bu davetime kulak ver ve bırak. İhtiyacın olan pozisyonda rahat bir şekilde otur. Ve yavaşça gözlerini sakin bir şekilde kapat. Ve içine doğru gözlerini, kalbine doğru yönlendir. Burada hiçbir şey yapmana ihtiyacın yok. Sadece durmak. Ve burada oturuşunun varlığını, ağırlığını hissetmek, belki bacaklarını hissetmek, oturduğun yeri, yerle temasını, ayakların ve başın arasındaki o bütünlüğü şöyle bir düşünmek, fark etmek ve hiçbir çabaya gerek kalmadan bu nefesin, bu bedeni ayakta tutabilmek için nasıl da kolaylıkla nefes alıp verdiğini fark etmek ve bu nefesi onurlandırmak. Bu bedenin yaşam taşıyan bu canlılığını fark etmek. Şu anda sadece burada oluşunu, şu anın nefesini fark etmek ve kendine seni görüyorum, seni fark ediyorum ve buradayım diyebilmek senin için nasıl hissettiriyor? Dilediğin zaman gözlerini yeni uyanan bir bebek gibi belki yavaşça aralayabilir ve başını çevirmeden önce şöyle bir sabit bir şekilde bakmak istediğin yere biraz bakabilirsin. Bedenindeki, kalbindeki hislere izin verip belki şu an kendine ufak bir dokunuş yapabilir. Omuzlarını, kollarını sıvazlayabilir. Kendine sarılabilirsin. Ve bu temasın sana nasıl hissettirdiğine şöyle biraz bakabilirsin. Şifa olsun. Bu pratiği hediye etmek istediğin birisini düşünerek hediye edebilirsin. Onun da rahat hissetmesi dileğiyle. Sevgiyle.